Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Eyvallah abi.
Sağ olun. Tamam.
Yaz kış mı yaşıyorsun abi burada?
Nasıl?
Yaz kış burada mısın yoksa?
Ben hep buradayım, evet.
İyi, güzel. Kışın çok kar oluyor mu?
Ha, kışları olmaz mı? Tabii.
Vardı bak gibiler gene çay içiyorlar. Oha lan, nasıl büyükler buralar ya.
Orada benim oyuncaklarım var. Oyuncaklarımla oynuyorum anne.
Hı hı.
Ve ev.
Geldim geldim, ne oldu? İstiyor musun?
Makas iste, makas.
Tamam tamam, verdim verdim.
Aşağıda yok mu?
İstiyor hep. Tamam, geldim geldim geldim. Hadi.
Anneciğim. Baba.
Evet. Karışmasın.